Göç çalışmaları akademik bir alan olarak özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yaygınlaşmaya başlamıştır. Peki Türkiye'de göç alanının akademik tarihi ne zaman başladığı biliyor muyuz? Bu sorunun cevabı için göç kavramının nasıl tanımlandığına ve hangi disiplinlerin göçü incelediğine bakmak gerekir. Göç genel olarak bir yerden başka bir yere kalıcı veya geçici olarak yer değiştirme olayı olarak tanımlanabilir. Ancak göçün nedenleri, sonuçları, türleri ve ölçekleri gibi farklı boyutları vardır. Ve bu boyutlar farklı akademik disiplinler tarafından farklı şekillerde ele alınmıştır. Türkiye'de göç çalışmalarının akademik tarihi bin dokuz yüz ellili yıllarda yapılan nüfus hareketleri ve kentleşme araştırmalarıyla belirginleşmeye başlamıştır. bin dokuz yüz altmışlı ve yetmişli yıllarda iç göç, dış göç ve iş gücü hareketliliği, bin dokuz yüz seksenli yıllarda iç göç, etnik kimlik, kültürel değişim ve toplumsal uyum araştırmaları göç çalışmalarının çeşitlenmesine katkıda bulunmuştur. bin dokuz yüz doksanlı yıllardan itibaren ise Türkiye'de göç çalışmaları daha çok disiplinler arası bir yaklaşımla yürütülmeye başlamıştır. Genel olarak değerlendirildiğinde iki binli yıllara kadar akademide ağırlıklı olarak emek ihracatı, Balkan göçleri, kırsal kesimden kentsel kesime yönelmiş olan göçler, kentleşmenin dinamikleri ve kentsel alanlar arasındaki nüfus hareketleri işlenen önemli temalardır. iki binli yıllar itibariyle iç göçlere yönelen ilgi azalırken diaspora, düzenli ve düzensiz göçler, mültecilik, geçici koruma gibi uluslararası göç konularına yönelim artış göstererek sosyal, siyasal ve kültürel sonuçlarına odaklanılmıştır. Türkiye'de göç çalışmaları özellikle iki binli yıllardan itibaren belirginleşen bir ivme kazanmaya başlamıştır. Türkiye'deki uluslararası göçmen stoğunun gittikçe artması, yurt dışındaki Türkiye kökenlilerin hacminde görülen büyüme ve etki olarak önem arz etmesi, muhtemel göçler hakkında akademik tartışmaların başlaması bu yönelişin sebeplerindendir. Ayrıca Türkiye'nin ağırlıklı olarak göç veren bir ülke konumundan aynı zamanda göç de alan bir ülke konumuna geçişi Türk göçü konusuna olan ilginin artışıyla paralellik göstermiştir. Dolayısıyla göç akımlarının artış eğilimi göstermesi, akademik ilgi alanlarının genişlemesi ve kurumsallaşmanın gerektirdiği gereksinimler göç konusundaki ilgiyi belirleyici bir şekilde etkilemiştir. Artan bu farkındalıkla eş zamanlı olarak Türkiye'de özellikle iki binli yıllardan sonra üniversiteler bünyesinde kurulan göç araştırma merkezleriyle göç alanına ilginin arttığını söyleyebiliriz. iki bin on yedi yılında yirmiden fazla üniversitede göç araştırma merkezleri kurulmuş. Göç alanında çalışan kurumların sayısı artmış, kurumların işlevleri ve etkinliği geliştirme çabasına girilmiştir. Bütün bu gelişmeler sonucunda göç konusuna olan bilimsel ilgi artmış ve kurumların bilgi ile veri gereksinimleri çoğalmıştır. Bu durumda özellikle son yıllarda göç alanında yapılan araştırmaların sayısında artışa ve bilimsel düşünce üretiminin çoğalmasına da yol açmıştır. Bu çalışmalar politika üreticilerin önünü açarak karşılaşılan tüm sorunların yönetilebilmesi için de oldukça önemlidir. Bizler de Epic Migrations olarak hem sahada elde ettiğimiz verileri akademisyen hocalarımız ve uzmanlarımızla gerçekleştirdiğimiz raporları sizlere sunmak, hem de göçmen deneyimlerini, göçmenlerle çalışan kişilerin tecrübelerini sizlere aktararak göçün her türlü boyutunu sizlere sunmak üzere iki bin on dokuzdan beri aktif devam ettiğimiz yayın organlarımıza artık YouTube'a da ekliyoruz. Göç çözülebilecek değil, yönetilebilecek bir problemdir. Yönetildiği takdirde herkesin de faydasına olacaktır. Bu sebeple bıkmadan, usanmadan sivil toplumun karşılaştığı tüm sorunlara göğüs gererek artık yüz yüze de sizlerleyiz. Şimdilik hoşça kalın, Epik'te kalın.